Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte CAMTASİA Studio 8 derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte CAMTASİA Studio 8 derslerimizde bugün Like Green Screen nasıl eklenir bunu göstereceğim. Arama yerine Like Green Screen yazıyoruz arkadaşlar ve aratıyoruz. Buradan birini seçiyoruz. Ben bunu seçtim ve yükledim. Şimdi kapatabiliriz bunu. Bu burada dursun. Şimdi gelelim nasıl ekleyeceğiz. Öncelikle yapmanız gerekenler videonuzu buraya atmak ve nerede çıkmasını istediyseniz oraya sürüklemek. Mesela burada çıkmasını istiyorsunuz. Buraya sürüklediniz. Visual Properties seçiyoruz. Remove Exclude seçiyoruz. Ve yani bunu yaklaşık bir 70 yapmanızı öneririm. Şimdi sesi kıstık mı hocam? Yok, sesi kısmadık. Bir dinleyelim. Bir dinleyin. Mesela bakın çıktı like butonu. Kasıyor bu arada beyler videoda olduğum için. Like butonu çıktı. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Ben size bilgi öğretmeye devam edeceğim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.